Merhaba dostlar, ben Mert. Bugün ilk ve sonun 5. bölüm incelemesiyle karşınızdayım. İlginç bir bölüm oldu. Biraz da erken çekiyorum videoyu çünkü bölümü hemen izledikten sonra sıcağı sıcağına kaydını alıyorum. Gerçekten çok ilginç bir bölümdü ve artık hem geçmişte hem gelecekte ilişkinin kırıldığı noktaları çok net bir şekilde görebiliyoruz. Önümüzdeki bölüm ilişkinin tam kırıldığı noktayı göreceğiz muhtemelen, çünkü yaşanan olayları ve bu eve gitmesi, orada kadınla birlikte oldu mu olmadı mı, bunları çok net bir şekilde göreceğiz. Kadının yalandan çok rahatsız olduğunu öğrendik bu bölümde aslında ve her şeyin yıkılmaya başladığı noktaları bu bölümde gördük ve kendi içerisinde sürekli babası tarafından, babası yüzünden kompleksi olmasından dolayı birazcık da o dönem yaşadığı şeyleri sürekli görmesinden dolayı ve erkek tarafının da, yani erkeğin de annesi tarafından sürekli sevgiyle büyütülmesi, sürekli sevgiye böyle çok fazla sevgiyle büyütülmesinden dolayı en ufak bir şeyde hep böyle bir acaba beni sevmiyor muya düşmesinden dolayı ilişkinin kırılmaya başladığı noktaları gördük. 6. bölüm acaba final bölümü mü olacak? Ben öyle hissettim çünkü önümüzdeki bölüm böyle her şeyin çözüm bölümü gibi olacak gibi duruyor ve hala daha böyle ilişkinin son demlerini görüyormuşuz gibi hissettim ben geçmiş kısımlarında. Böyle gelecek kısımları zaten bütün kırılma noktalarının olduğu şey ve bu bölümde artık sonunda kadının neden evden ayrıldığı, evden kaçtığı ve o fragmanlarda gördüğümüz ağzının burnunun dağıldığı ve kan içinde eve geldiği sahnenin bu bölümde yaşandığını gördük. Önümüzdeki bölümde bunun çözümünü de göreceğiz muhtemelen ve burada hala daha açıklığa kavuşulmamış ve benim merak ettiğim, acaba evden kaçtı ve birilerine bulaştı, sadece dayak mı yedi yoksa bir tecavüz pilotu da yaşandı mı? Hatırlarsanız bu bölümde şey söylemişti Deniz ona, hani bana zarar vermek istiyorsan kendine zarar vermen gerekiyor diye bir cümle kullanmıştı ve belki de daha öncesinde Deniz Barış'ın yaptığı evden gidip dayak yemek gibi bir pilot işlenmişti. Buna benzer bir şey inşallah işlenmiştir ki canını yakmak istiyorsa eğer Barış'ın daha farklı, daha ileri gitmiş de olabilir. Belki ilerleyen dönemlerde buranın hiç konuşulmaması, konuşulmayan şeyin bu olması da büyük olasılık gibi duruyor. Onun dışında sürekli olarak kavga etmelerinin ana sebeplerinden birisi de Barış'ın aslında onu sevmediğini dile getirmemesi, sevdiğini dile getirmemesi büyük bir problem oluşturuyor. Bu da aslında kadının da birazcık da burada suçlu olduğunu bize hissettiriyor. Çünkü sadece sevgi değil, muhabbette bu genel ilişkilerin çoğunda oluyor uyumlu olmayan çiftlerde. İki taraf sürekli olarak ilişki ilerledikçe birbirinin defolarını, birbirinin hatalarını örtmek yerine onları birbirinin suratına vurma yöntemini tercih ediyorlar ve ilişkinin yıkımı bu noktada daha net bir şekilde başlamış oluyor ve final sonuç ne kadar birbirini severse sevsinler kaçınılmaz oluyor. Burada da aslında bunun bir yansımasını izliyoruz.
işte aslında Deniz'in ondan ayrılmasını istiyormuş gibi tavırlar sergiliyor. Onu seviyor ama onun bu çocukça tavırlarına da bir türlü katlanamıyor. Barış tarafı ise onun onu sevmediğini, ona hissettirmediğini düşünüyor ve sürekli olarak o yüzden bunu üsteliyor ve aslında birazcık da çocuk kalmasından yakındığını görüyoruz aslında Deniz'in bu noktada ve aslında daha öncesinde birbirlerinin bu yönlerini tolere edebilirlerken geçmişte bunu çok net bir şekilde izlerken biz bir noktada artık iki tarafta bunları tolere edemeyecek noktalara gelmesi ve bunları görmemiz gerçekten bir ilişkinin ilerleyişini ne kadar şeffaf bir şekilde bize izlettiklerinin en büyük kanıtı gibi geldi bana dizinin bu bölümünü izlerken. Önümüzdeki bölümü gerçekten çok merak ediyorum ama bu bölüm gerçekten çok iyi bir bölümdü. Dizinin genel itibariyle elle tutulur bir senaryosunun olması, başı sonu götü her bokunun olması ve güzel bir oyunculuk performansı olması beni gerçekten çok mutlu ediyor. İzlerken de son dönemlerde izlediğim en iyi işlerden biri olduğunu da söylemem gerekiyor. Sizler neler düşünüyorsunuz bölümle alakalı? Yorumlar kısmında yorumlarınızı bekliyorum. Fragman çıkmadığı için fragman incelemesi yapamıyoruz. Belki ayrıca çok istek gelirse fragman analiz videosu gelir ama genelde bölümden bir gün önce geldiği için çok mümkün olmuyor. Yorumlarınızı bekliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.